Sen istiyor donanım verecek üç dört milyon oldu yani bu şu an.
<laughs> Oğlum güldürme.
Yani.
Abi, psikolojinizi alt üst edecek bir açıklama yapayım mı abi?
Yapalım.
Haftalık bin lira abi. Nüfus idaresi gibi abi, şu anda herkese hakim. Yani böyle bir şey olamaz ya. Arabandan soğuyorsun.
<laughs> Şu an ben soğudum.
Yani şimdi aç abi o tarafı. Bakayım oraya tepkin ne olacak? <laughs> Şimdi
Abi inanmıyorum ben diyeceğim bu sefer.
hakikaten arabaların...
F otuz beş ya.
<laughs> Arkadaşlar merhaba, güzel bir video hazırladık sizlere. Tolga Cem Küçük Yılmaz'la beraber Türkiye'ye gelen Tesla Model Y Standart hemen arkamızda bir test sürüşü de gerçekleştireceğiz ama Tolga ile beraber önce bu otomobili iki Tesla kullanıcısı olarak eleştireceğiz. Abi sen de bir Tesla var. Bu arada öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Tolga artık aramızda, inanılmaz mutluyum. Genel yayın yönetmeni olarak ShiftDelete nokta net'te, o nedenle bir hayırlı olsun, bir beğeni butonunu alırım. Abi sendeki Tesla Model Y'yi merak edenler olabilir. Hangisiydi?
E, makyajsız iki bin yirmi dört standart menzil.
Eyvallah abi. Bizde de Tesla Model Y Long Range var. Çift motorlu olan yeni kasa. Gel abi bir bakalım nedir ne değildir.
Bakalım neler var neler yok.
Göreceğiz. Bayağı enteresan bir video olacak. Altını çizelim arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bir ürün yerleştirme yok. Tamamen Tesla Türkiye'den izin alarak bu videoyu çekiyoruz. O nedenle görüşleriniz, beğenileriniz çok önemli. Başlıyoruz. Şu alameti farikası olan öndeki ve arkadaki aydınlatmalar biraz daha farklı abi. Bunlar için ne diyeceksin?
Evet. Şimdi ortada led bar yok, önde de yok, arkada da yok.
Evet.
Burada eskiden o kırmızı ledin oradaydı bu Tesla yazısı. Burada şimdi plastik bir şeritle ortayı birleştirmişler. Onun haricinde arkada ve önde çok bariz bir fark yok ama önün görüntüsü daha bir değişmiş.
Gel abi ön tarafa geçelim. Bu arada arkadaşlar bana soracak olursanız bu otomobilin en çok konuşulan kısmı, bakın test sürüşünden bir kişi geldi. Şu anda park ediliyor. Yeni bir test sürüşü ayarlanacak. Ee, bu arada biz Meydan A V M'nin oradaki Tesla mağazasındayız. Abi bence fiyatı. Bak gel buraya gitmeden önce bilgisayara gidelim, bir fiyatlara bakalım. Gel abi. Arkadaşlar şu anda alabileceğimiz Tesla'lar içerisinde en uygun fiyatlı olan bu. bir nokta beş ile geliyor ama asıl fiyat vergilerden sonra bu iki nokta üç yüz kırk dokuz. Yani bir sonraki Tesla hangisi diyecek olsanız şu ve fiyat dört milyon T L diyeyim ben buna. üç dokuz yüz doksan sekiz demeye gerek yok. Yani alınabilecek olan tek seçenek bu.
Ya şimdi yurt dışında Ö T V dilimleri değişmediği için o kadar fiyat farkı olmuyor ama bizde hani biraz fiyat farkı direkt artıyor.
Evet.
Ya bence eleştirilerin sebebi şu: premium donanımı insanlar uygun fiyat, hani bir milyon sekiz yüze daha sonra iki milyon iki yüz iki dört yüz alabildikleri için şimdi iki üç yüz elli civarına hani bu donanım biraz insanları kesmiyor olabilir ama zaten enflasyonist bir ortamda belli bir aylar geçtikten sonra yine rakiplerine göre yer bulabilir.
O rahatsız etti. Abi kesinlikle ben de seninle aynı fikirdeyim. Yani insanları rahatsız eden şey şu. Abi Temmuz ayında bir nokta dokuz milyon T L'ye nerede mesela o...
Şu mavi mesela.
Yani de aynen böyle bir otomobili alanlar bu arkadaşı görünce acayip kar elde ettim diye seviniyorlar. Yani bunu alacak olanlar da orada bir kendini kötü hissediyor.
Evet. Evet. Ya o bir de hani Sonuçta şimdi Tesla premium araba yapıyorum iddiasında bulunmasa da pek çok premium araçta olmayan özellikleri insana sunduğu için donanımları da çok güzeldi ve özellikle makyajsız kasada ayrım yoktu. Mesela long range ile standart arasında bir donanım farkı yoktu.
Evet.
Bu donanım farkı belki biraz da ondan dikkat çekmiş olabilir.
Gel abi dolaşalım. Yani birincisi şu anda ben Model Y Standart'la ilk defa buluşuyorum Tolga. Senin şu tasarım rahatsız etti mi?
Ya önden bakınca yani ayrık olmuş. Hani ortadan çok bir fark yok. Bir şurada led bar var. E olsa güzel olurdu ama hani o o kadar şey değil. Beni daha fazla mesela HEPA filtrenin çıkarılması beni daha çok şey yapıyor. Tüm Tesla'larda mesela HEPA filtre vardı.
Doğru. Onun da farkını anlatalım arkadaşlar. Şimdi ön tarafta böyle bir durum söz konusu. Yine en çok eleştirilen konulardan bir tanesi frunk dediğimiz öndeki bagaj. Ben onu bir açayım. Şuradan açılıyor. Açtım.
Evet.
Şimdi aç abi o tarafı. Bakayım oraya tepkin ne olacak? <laughs> Şimdi
Abi inanmıyorum ben diyeceğim bu sefer.
<laughs> ne diyorsun abi?
Abi bu biraz kötü olmuş burası ya. Biraz değil de yani sıkıntı.
Kötü mü?
Bir eksik hani şöyle söyleyeyim. Hani bazen ufak bir hata yaparsın. Bunu serviste değil de dışarıda yaparsın da orada kaportada usta bunları bağlamayı unutur. Hani öyle bir izlenim veriyor. Yani burada yalıtım yok, kaput yalıtım yok, şu içeride yalıtım yok. Ben bir de şeyi düşündüm. Hani bir şey düşse falan içeride tıkırtı da yapar.
Ha. Türkiye'de bunları kapatacak aksesuarlar çıkar mı?
Kesin çıkar. Böyle bir sektör oluşur. Ben söyleyeyim yani kesin yatırım tavsiyesi değil ama bir sektör oluşur yani.
Yani arkadaşlar şurayı kapatacak olan <laughs> aksesuarı ilk üreten kazanır.
Şunun da malzemesi çok farklı.
Evet, böyle geri dönüştürülmüş bir malzemeden kullanmış.
Evet.
Abi amacına hizmet ediyor mu? Yani önde bir saklama alanı var. Buna hizmet ediyor ama şekil olarak sıkıntılı diyorsun.
Var. Ya şöyle normalde bir aracın kaputunu açsan daha da değişik bir görüntü var. Ama Tesla bize daha fazlasını verdiği için şimdi bu gözümüze batıyor. Yani belki hiç daha önce görüntüyü bilmesek buna belki bir şey demezdik.
O zaman şöyle değerlendirirsek aslında fena değil gibi. Şimdi hani beni Tesla tapar olarak e, yazmasınlar listeye de şöyle. Yeni bir otomobil alıyorsun.
Evet.
Yıl iki bin yirmi beşin sonları iki nokta üç milyon T L'ye aldığın otomobilin ön kaputunda bir saklama alanı var dediğin zaman okey ama
Okey, o güzel ama yani dediğim gibi bu yeni model arabalarda da buraları boş ya da direkt içi kaput gibi olan motoru burada olan hatta elektrikli arabalarda var. Ama hani şurada bir yalıtım olsun isteyebilirdim. Bunlar sese de iç, sürüş keyfine de etki edebilir bu arada.
doğru. Eyvallah abi. Yani olay yine geliyor. bir nokta dokuz milyona Temmuz ayında Tesla Model Y Juniper'ı alan, o premium'u alan arkadaşın yanında rencide olacağız gibi.
Evet.
Ama onu çıkarırsan hani iki bin yirmi beşte iki nokta üç milyona yazılımı inanılmaz müthiş olan bir...
Bir de otopilot farkı yok.
O... Yok.
Amerika'da öyle bir ilk çıkışta öyle bir şey vardı. Amerika ile Avrupa paketi farklı. İnsanlar onu merak ediyor. Normal bir önceki gibi dahili otopilotu aynı var.
Otopilot var abi. Şimdi jantlara gelelim abi.
on dokuz yerine on sekiz oldu. Kapak biraz tipsizmiş bence.
Ne diyorsun?
Ama verimlilik için beş yüz otuz dört kilometreye çıktı menzili.
Evet.
on dokuz inçten on sekize düşünce hem menzili avantajı oldu hem de konforu arttırıyor.
Yani Yanak bir tık bir inç e, imkan kalıyor diye tahmin ediyorum.
Çünkü
Hani yanak o lastiklere bakmam lazım ama.
Bu pek çok insan için kötü bir şey değil. Yani şu kapağı değiştirirsiniz. on sekiz inçlik lastikler daha uygun fiyatlı. Öyle bir gerçek var.
Değil mi? Ha, öyle de bir gerçek var.
Türkiye'ye daha uygun ama
Ben konforu için ben tercih ederim abi.
olabilir.
Yani mesela bazen on dokuz inç yerine yirmi yirmi bir inç oluyor ama yanak inceldiği için tümseklerde falan.
Yani tabii. Yani Tesla'da görmedim ama başka arabalarda balon falan sorun da olabiliyor. Çünkü kasis oluyor, çukurlar oluyor.
Eyvallah.
Türkiye'de yollar biraz
Şimdi böyle devam ediyoruz abi. Hadi kapıyı açmışken bakalım. Şu camlar premium olan modelde böyle daha akustik bir özellik var.
akustik değil.
Bunda nasıl olduğuna bakarız. Yani çok kötü de değildir diye.
Aynen, bir ses yalıtımı şeyi farkı var mı diye bakarız.
Aynen bakarız.
Burası gene yumuşak bir malzeme. Deri kaplı değil ama yumuşak bir plastik.
Kötü değil bu.
Buralar tekstil.
Şurası tekstil. Şurası, burası sert plastik.
Burada kaplamayı almışlar. Hani bir şey koyduğunda çiğ plastiğe değmesin diye bir kaplama vardı, onu almışlar.
Evet. Doğru doğru doğru. Bir şey unutursan tıkır tıkır ses gelir. Burada bir...
Şu koltuk tuşlarını aldılar. Ekrandan yapılacak artık.
Ha, nasıl yapılacak acaba? Onu merak ediyorum. Şu arkadaşın pozisyonunu ayarlamak artık.
Evet, o da o da elle olacak.
<laughs> Elle yapılır.
Bir de aynalar otomatik kararmıyormuş ya.
Peki sen... He, ona da bir bakarız. <laughs> Şey, şey söyleyeceğim abi. Sen direksiyonunu ayarlıyor musun? Yani ayarlıyorsun.
Ayarlıyorum. Ayarlıyorum.
Evet.
Yükseğe alıyorum.
Bir kere ayarladıktan sonra ne zaman ayar?
Sürekli ayarlamıyorum. Yani bir vale male değiştirmezse. E, çünkü o profillere uyulmuyor. Herkes benim profilimi editlediği için gene profilim bozuluyor.
Eyvallah abi. Tamamdır. Abi şöyle bir durum var. Ee, şurada bir boşluk oldu. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen üzülüyor gibi olacaksın ama ben o boşluğu B M W i X'te de olduğu için sevdim.
Ben o boşluğun gitmesine üzüldüm.
Abi hoş geldin.
Bakabilir miyiz bize?
Ee, bak abi beğendin mi?
Bakın abi.
Şu an bir video çekiyoruz. Videoya çıkmayı kabul ediyorsun değil mi abi?
Ediyorum.
Eyvallah abi. Kardeşimizle beraber beğendin mi Tesla'yı?
Baksın bakalım. Gel bakalım bakalım.
Hadi sen bir bak çünkü genelde çocuklar aldırıyor. Abi sen e, beğendin mi?
Var.
Almayı düşünüyor musun?
İstiyorum evet.
E, peki fiyatını nasıl buldun? iki nokta üç milyon T L bu otomobil.
Yani iki nokta üç işte yani biraz pahalı. Yani pahalı dedim aslında normal de geçen işte ilk yani bir sekiz yüze bir dokuz yüze ikiye satıldığını görünce
Abi aynısı bak.
<laughs> şimdi pahalandığı için evet.
Aynısı, eyvallah abi. Psikolojik olarak seni rahatsız ediyor değil mi yani şu anda? Eyvallah abi. Peki abi gel devam edelim.
Ha bu arada kapı eşiklerinde Model Y yazısı da gitmiş.
Ha.
Şu, şu kilitler var mı acaba? Şimdi benim oğlum böyle buraları basarsa e, araba aksaklık olur mu?
Yok yok yok.
Bir şey olmaz. Demo moddadır muhtemelen.
Demo'da bir de kapı açıkken.
Yok şimdi değil yani normal aldık yolda gidiyoruz dedik. Yani çocuklar bastı böyle yürüyor.
Abi genelde tabii çocuklar biraz müdahale ediyor. Bizimkiler de müdahale ediyor da.
Çocuk kilidi var mı?
Pin koduyla açılış var. Eyvallah abi. Satıcı olur mu abi bizden?
Olur bence de. Abi geçen hani böyle iki buçuk litrelik mesela sarı kola al. Oraya koy mesela yani.
<laughs> Sarı kola eyvallah abi.
Hani.
Şimdi bu kollarda falan bir şey var. Bu arada arkadaşlar ben ilk defa dokunuyorum. Karartma var. Abi cam tavan yok.
Ekran yok.
Ekran yok. Havalandırmayı yönlendirme yok.
Ekran bendekinde de yok. Zaten benim arabada arkada oturacak kişiyi de hani şimdi çocuğum olmadığı için onun görüşü de hani ne izleyeceği çok umurumda değil açıkçası.
Ha bu arada sendeki Tesla'nın yılını da söyleyelim de.
iki bin yirmi dört standart.
Ha. Eyvallah arkadaşlar.
Makyajsız Legacy diyorlar.
Bir önceki kasa. Şurada abi yine bir otursan abi koltuğa ya. Ne hissedeceksin onu çok merak ediyorum abi.
Aracın kokusu değişmiş döşeme değiştiği için bu arada.
He.
Yani esasında aynı koltuk deri değil gibi.
Eyvallah. Peki kolçağı bir indir abi.
Yani.
Kolçak da biraz garip oldu. Şöyle göstereyim.
Aa, kafalıkla beraber. Aa.
Evet. Orada
Bu, burada bir deneyim düşmüş bayağı bir.
<laughs> orada düştü değil mi abi?
Burada şu an düştü.
Eyvallah. Ama tabii
Burada evet bayağı bir düştü.
bunları hesaplarken eyvallah yani fiyat farkını düşünmek zorundayız. Yani bundan sonraki Tesla an itibariyle üç nokta dokuz milyon T L.
E tabi.
Öyle bir gerçek var.
Yani dört milyon neredeyse.
Bir ek yapalım arkadaşlar. Eksiklerden bir tanesi de burada koltuk havalandırma yok. Isıtma bu koltukta var ama arka tarafta ısıtma da yok.
Ben şimdi bagajda çok merak etmeye ben önünden sonra bagajda hani koltuğun katlanmasını falan anladım. Onu aldılar zaten de döşemede ne beklentim var abi?
Bir orada bir şey değiştirmediler galiba. Bakalım arkadaşlar, elektrikli bir şekilde açılıyor.
Aa tamam.
Mis gibi bagaj yani şu an.
En azından kaplı abi.
Evet. <laughs> Değil mi abi, insan bir oradan şey yaptı.
Evet kaplı. Ben bir an...
Şimdi burada elektrikli olarak katlanmıyor arkadaşlar. Hani bir üst modelde premium olan da katlanıyordu.
Ya şimdi geri açmayı da elle yapmak, hani onu bazen sorun etmiyorum da bir şey taşırken tuşa basıp indirmek güzel olabiliyor.
Evet. Ya abi yine Tesla tapar diyecekler bana da, hani kaç kere koltuk indirdin hayatında?
İki kere falan. O da Ikea'dan hani reklam olmasın diyorsunuz.
Evet.
Bir dolap molap demonte almıştım.
O sıkıntı yok.
İndirip böyle hani Doblo gibi şey yapmıştım yani.
Eyvallah. Eyvallah.
Ha bir de kamp modu falan yapanlar var. Onu da indirirsin eline.
Abi işte kaç kere diyorum ya.
Evet.
Şimdi bagaj güzel, fena değil. Yani şu dipteki kaplama yandaki o saklama alanlarına da olsaydı iyi olurdu.
Bu arada şey de yok, adaptör de yok. iki yüz yirmi volt adaptör veriyorlardı ya, o da yok.
Ha yani onu bir sorarız hani belki buraya koymamış olabilirler. Şuradan kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Kapanıyor.
Burada artık söyleyecek bir şey yok abi. O zaman gel bir içeriye geçelim.
İçeri girelim abi.
Sen kaptan köşküne geç abi. Ben de buraya geçeyim. Abi bir şey söyleyeceğim. Şurasını eleştiriyoruz ama ben buranın boşluk olmasını beğendim abi.
Ferahlık açısından güzel ama malzeme kalitesi biraz ticari araç vibe'ı verdi bana şurada.
Evet.
Hani bu böyle bir, değil mi abi?
Evet.
Biraz
Evet, çizilir de ya onlar. Orayı da kaplıyoruz abi. Abi senden aksesuar işine girelim bak.
Yani şu buraya şey gelir ya, birleştirme kiti.
<laughs> Şu enteresanmış abi. Telefon bayağı dik duruyor yani buraya koyduğumuz zaman.
<laughs> Bu düşer buradan, ben kasise falan hızlı girsem.
<laughs> Şöyle hızlı girme değil de gaza yüklendiğin zaman sanki bir ne olacak onu bilmiyorum.
Yani MagSafe'li falan mıknatıslı olsa, ay yeni yine bir aksesuar fikri çıktı.
<laughs> Eyvallah. Şimdi şurası he, ön tarafta bir yüklen abi sana zahmet.
Kaputumuz açıkmış. Ben bir daha bir kaput açık diyor araba. Sonra şey filmlere çıkarız.
Şurayı da kapatayım arkadaşlar. Bak koltuğu ayarla buraya gelmiş abi. Mesela bende böyle bir şey yok. Şuradan ayarlanıyor.
Evet.
Dediğin gibi orada bir tuş takımı yok. Nasıl oluyor mesela? Seni şöyle <laughs>
Düşünsene birbirine şaka için falan arkadaşlar Türkiye'de yapar mı acaba?
yapar abi. Türkiye'de bir sürü şeyin şakası yapılıyor. Aynaları da yönetme buradan. Yani koltuklar ve aynalar diye bir şey gelmiş. Profiller var burada.
Ya en azından yine elektrikli.
Abi Abi elektrikli ve bağlantılı, aynı zamanda şöyle söyleyeyim sana, iki bin yirmi altının Şubat'ında Avrupa'ya otonom sürüşün gelmesi bekleniyor.
Evet, o çok önemli.
Ya düşün hani Avrupa'nın o sepete bizi de eklediklerini düşün.
Tabii.
Otonom sürüş olduğunu düşün. Abi iki nokta üç milyona sen otonom gidebilen, yani beni götür kardeşim deyip öyle sağa solu izlediğin.
Sen Türkiye'de kullanıyor musun? Tüm F S D kapalı ama ben sadece iki şeyde sorun yaşıyorum.
Kullanıyorum. Otopilot kullanıyorum.
Bir su falan satan yolda onu algılayıp direkt cart diye fren sıkıyor.
Evet. İnanılmaz. Motosikletler.
Ha, motosiklette de duruyor iki şerit arasından geçtiği için.
Hem de ne acı fren yapıyor.
Bir de ben bir kere uzun yolda mesela atıyorum yüz on, yetmiş diye bir tabela görüyor.
Evet. He.
Bir de hızlı kullanıyorsun diye uyarıyor, bir şeyler yapıyor.
Evet.
Küsüyor araba, öyle şeyler var.
Onlar <laughs> inşallah düzelecek.
Abi ben de elim yine buraya gitti.
Ha gitti değil mi abi?
Evet.
Senin bir önceki modelde olduğu gibi. Abi onun dışında hani bu ambiyans aydınlatmada eksiklikler var. Onun için ne diyorsun?
Zaten eksilen şeylerden sonra ambiyans da gidebilir. Hani o kadar e, önemli değil ama tabii yeni nesilde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılındaki çoğu arabada artık neredeyse standart gibi bir şey oldu o ambiyans aydınlatma.
Önemli bir ihtiyaç. Evet. Abi şurayı ne diyorsun? Cam yok.
Ya en azından e, kötü bir kaplama kalitesi değil. Hani normal bildiğimiz arabanın devamı.
Tesla tapar gibi konuşayım mı?
Ya ben e, yazın çok çile çektim.
Heh.
Bunu gidip perdelerle kapatmak yerine kapalı oluyor olması güzel ama yani ama o böyle etrafı görmek de güzel bir şey yani şimdi.
Tabii espriye vuraraktan. <laughs> Tabii abi kesinlikle güzel.
Şimdi arabayı kapatmış yani.
Kesinlikle güzel abi. Çok güzel. Bir test sürüşüne çıkacağız. Bir form imzalamamız lazım abi. Kameramız var. Ee, abi yazılım bir kere mükemmel ötesi. Hani yazılımda bir şey diyemiyorum abi. Hani ne diyeyim baksana.
Ya o konuda rakibi yok.
Bak abi şu animasyonlara falan bak mesela. Aç diyorsun. Şuradan açılıyor.
Açılıyor.
Abi açılırken bile senkron, bir de hani bu ne abi ya?
Tabii ne yapıyorsan çıkıyor. O şeylerinde de öyle.
Bagajımı kapatıyorum.
Yani artık böyle. Ha şeye bakalım abi, hardware kısmına. Arkadaşlar Ryzen ısı pompası var. Abi ısı pompası çok başarılı. Bağlantılı demiştik. F S D dört var yine. Ama bizim bataryanın türü lityum demir fosfat arkadaşlar. N M C bir batarya değil. Bir de yazılım güncelleme gelmiş. Abi yazılım tarafında da böyle bir güzellikler var.
Valla açıkçası hani normal Tesla deneyimini zaten bu veriyor. Zaten adam şey demiş. Ben uygun fiyatlı almak isteyenlere de bir seçenek sundum. Sadece Türkiye'de bu insanların kafasına oturmadı.
Evet.
Ee, bir de ben Amerika'da hani robotaksiler için de hani uygun fiyatlı Tesla alınabilecek noktalarda işe yarayacak diye düşünüyorum.
Yani ben Amerika'da ne kadar ilgi var bilmiyorum. Yani kısmetse yarın oraya gideceğim abi ama ben de Tolga'ya katılıyorum. Yani buradaki en önemli tepki zaten az önce bir misafirimiz vardı. Ona da dedim abi diyor yani araç güzel ama bir nokta dokuz milyon T L'ye premium alanlar oldu diyor. O beni biraz rahatsız ediyor diyor.
Hı.
Yani ona da yapacak bir şey yok.
Yani Tesla bize eskiden farklı bir deneyim sunuyordu. Şimdi böyle bir Alman otomotiv firması gibi bize donanım, e, şey yapıyor.
Ha, kitlemeye çalışıyor.
Hani, e, biz Shift Delete nokta net'te bir video daha yaptık.
<laughs>
O da yayınlanacak. Hani insanlar şeyi de soruyor. Hani Legacy dedikleri iki bin yirmi dört standart ikinci el mi alalım? Dolu premium mu alalım? Hani bu boşu almayıp ne yapalım diyenler oluyor. Onlar için bir video çektik.
Hmm.
Orada da şey dedim. Hani sonuçta bu diğer otomobil markalarında da var. Sen istiyor donanım verecek üç dört milyon oldu yani bu şu an.
<laughs> Oğlum güldürme.
Yani, e,
Abi evet ya. Yani şöyle arkadaşlar, seçenek yok. Şimdi biz gerçekçi konuşmamız lazım. Eyvallah hani desem ki üç yüz bin lira daha pahalı olan premium paket var. Arkadan itişli e, long range var desem eyvallah. Yani üç yüz bin lirayı e, bu aksesuarlara vereceğimize onu alırız. Ama böyle bir seçenek yok. Yani şu anda bir Tesla Model Y almak isteseniz ya bunu alacaksınız. Bu arada envanter var. Abi bir duyumum var. Cuma akşamı bin kişi almış. Evet.
yani en-, envanter tükenmedi ama, e, siparişte sayısı az değil.
Binden fazla sipariş almış. Binden fazla sipariş almış. Daha da devam ediyor. Şimdi seçenek şu. Ya iki nokta üç milyon T L'ye bu alınacak. Yok abi ben öbürünü istiyorum. Öbürüydü diyorsan o zaman dört milyon ödeyeceğim.
Evet.
Yani,
İkinci elde de değişik değişik fiyatlar arttı. Yani insanlara da bir şey diyemiyoruz çünkü sıfır satılmıyor şu an.
yani evet aynen öyle. O zaman e, formları imzalayalım.
Kullanalım.
Sonra da kullanalım. Bu arada içeride sipariş veren bir misafirimiz var. Ona bir mikrofon uzatmak istiyorum. Abi hayırlı olsun. Öncelikle çekime izin verdiğin için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Rica ederim.
Sen bu otomobilin siparişini verdin.
Verdim aynen.
Abi neye göre karar verdin? Tamam dedim, bu benim otomobilim.
Aracı almış olan arkadaşlarımın yapmış olduğu övgülerden dolayı. Birinci öncelik bu.
Bu arada seni en çok etkileyen arkadaşın <laughs> hemen şurada abi.
Yok, o abim oluyor.
<laughs> Abiniz mi? Özür dilerim.
Kendisinin yok.
<laughs> Eyvallah abi.
Ee, alan arkadaşlar şu an burada değil. Araçlarıyla ben test sürüşü de yaptım.
Peki bu araçta en çok sizi etkileyen, tamam ben bunu alacağım dediğiniz özellikler neydi?
Otopilot, İçinin sessizliği ve yazılımı gerçekten çok iyi.
Peki fiyat yüksekti diyenler oluyor. Onun için nasıl bir eleştiri var?
Ee, iki bin yirmi beşteki için bence fiyatı uygun. Ha, bu şey standart paket için mi?
Evet.
Standart paket için ben de yüksek olduğunu düşünüyorum.
Yani o zaman seçenek
Aslında şöyle yine düzelteyim. Öncekinin fiyat performansına baktığımızda aslında pahalı geliyor. Yoksa öncekinin fiyatlandırmasını göz önünde bulundurmazsak bu haliyle yine fiyatı çok da fazla değil diyebilirim.
tamam, masa bize cevabımızı almış olduk. Abi ne iş yapıyorsunuz?
Ben mali müşavirim.
Mali müşavirsiniz. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Güle güle kullanın.
Sağ olun.
Kazası belası yolculuklar.
Sağ olun. Teşekkürler.
Misafirimizin söyledikleri hakkında tabii sizler de yorumlarınızı paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Formları imzalayalım. Şöyle kısa bir turlayıp bu işi bitireceğiz. Arkadaşlar formumuzu doldurduk. Abi benim de elim şuralarda bir yere gitti. Şimdi ne yapacağız? Koltuğu ayarla diyeceğiz abi.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Biraz ileriye aldım abi. Buralar böyle yapılıyor demek ki. Eyvallah. Ana ekrana geldim. Anahtarı aldık. <laughs> Anahtarı koymam gerekiyordu. Unuttum. Tamam, şimdi drive moda geçiyoruz artık. Şuradan mı çıkacağım?
Evet.
Arkadaşlar yüz altmış kilowatt gücünde bir otomobil. Kalkış çok sessiz. Camı da şu anda kapattım. Hiç kimse duymuyor tabii.
Ufak da biraz klima açık arkadaşlar. Hani onu da göstereyim.
Evet, kısa bir tur yapacağız. Şimdi süspansiyona bakalım.
Legacy, hani o makyajsız kasalardaki süspansiyon kullanılmış. Ee, biraz daha sertti o süspansiyon. Ama ben onu seviyordum bu arada. Çünkü iki tonluk bir aracın e, performanslı kullanımda ben o hissini seviyorum.
Abi şeye alışkın değilim ya. Yukarının böyle kapalı olmasına çok alışkın değilim.
Evet, o gökyüzünü görmek insana bir aura katıyor ya.
Hele arkadaki yolcu için o bayağı büyük bir lüksmüş yani.
Evet.
Şu an onu fark ediyorum. Sadece yazın hakikaten kafamın yandığı zamanlar oldu abi yeni Tesla Model Y'de.
Evet.
Şu anda o pek yok. Abi sürüş konusunda yani çok bir fark yok, süremeyeceğiz. Çünkü bu meydan A V M'de.
Ya ben bu kadar yoğunluk görmedim arkadaşlar. Yani Hakkı abi dedim hani meydan A V M sakin olur, rahat rahat çekeriz. Ben böyle bir şey görmedim. Reklam gibi olmasın zaten, iyi bir şey <laughs> demiyorum. Hayatın anlamı bulunmuş gibi herkes buraya gelmiş.
<laughs> Valla gitmiyor. Otoparkta yer bulunmuyor arkadaşlar. Pazar günü buralar
Ama çoğu yeri valeye ayırmışlar. Otoparkı daraltmışlar. O da kötü olmuş.
sıkıntı olmuş. Yani fena değil gibi geldi abi ya. Şimdi uzun yolda da hani bir önceki Tesla Model Y ile aynı imkanı bize sunacak. Abi şunu söyleyebiliriz. Hani daha uzun bir sürüş yaparız. Daha müsait bir zamanda bu Anadolu yakası değil de Avrupa yakasından talep ederiz. Yani günün sonunda şunu konuşabiliriz abi. Yeni bir elektrikli otomobil almak istediğinde yazılımı, mobil uygulaması mükemmel çalışan bir araç var. Ama şöyle psikolojik bir sorunumuz var. Bu aracın daha üst paketini şu anki fiyattan neredeyse dört yüz bin lira daha ucuza alan bir kesim var.
Evet.
Psikolojik olarak insanı bir geriyor yani ben buna iki milyon üç yüz bin lira verdim. Bazı özellikler yok. Bundan daha iyi olanı millet Temmuz ayında bir dokuz aldı. Nasıl olacak?
Ya evet, bir de hep e, bir oluştu ya, Tesla verdi insanlara da bunu. Bir Tesla standardı oluşmuştu. Onun altında bazı yerler var diye bence biraz da. Bundan önce hiçbir Tesla modelinde bu kadar özellik eklemeden, özellik çıkararak bir model sürümü yapmamışlardı diye biliyorum.
Abi bu arada akustik olarak azaltılmış denildi ya mesela. Yani bu camlar çok kötü değil yani hani böyle camın dışarıda da çok gürültü yok.
Ben şeyden düşünüyorum. E, arabadaki yalıtım malzemesi azaldığı için uzun yolda yol sesi artmış olabilir. Onu da biraz
Onu uzun yol testini yapalım abi.
evet
Ya da ben Amerika'dayken sen burada Özgür abiyle de yapabilirsin.
yaparız.
Özgür abiyle yaparsanız bence orada e, aslında bir sürü soru da gelir diye tahmin ediyorum. <laughs> Dostlar şu anda ilerleyemediğimiz için bir şey diyemiyorum ama sizden gelen sorular olursa hani abicim e, şunu da yolda dener misiniz e, dediğiniz şeyleri biz bunu uygularız.
Bu arada ses sisteminde de e, dokuzdan yediye düştü. Onu da belki bir deneriz ekstradan.
Onu da deneriz. Böyle telifsiz bir müzikle arkadaşlar.
Senin arabadakinde bu e, long range on dört mü dokuz hoparlör mü?
on dört abi ve bir subwoofer var.
on dört.
Olamaz abi böyle bir şey. Gerçekten ben o araçtan çok memnunum. Ha bir de şöyle bir şey var abi. Bu aracın Ö T V'si düşük. Diğerinin bir de M T V'si çok yüksek.
Evet.
Abi elli iki bin liraydı en son. Şimdi zam gelecek galiba. elli iki bin lira ne demek biliyor musun abi? Çift motorlu bir Tesla'da.
Tüm elektrik tasarrufunu yok ettim demek istedim.
Ben sana psikolojinizi alt üst edecek bir açıklama yapayım mı abi?
Yapalım.
Haftalık bin lira abi. Yani haftalık bin lira dediğin zaman arabandan soğuyorsun.
<laughs> Şu an ben soğudum.
Yani evet abi düşünsene haftalık bin lira M T V'si var abi.
Ama şimdi o kaç? beş yüz beygir var mıydı? beş yüz elli miydi?
Bana ne abi <laughs> haftalık bin lirayı?
Hani Lamborghini falan hani o kadar bir beygirli benzinli arabadan belki daha çok vergi çıkabilirdi.
Ya onlarla kıyaslayacak olursan oho üç buçuk milyona Ferrari gibi işte Lamborghini gibi bir e, süper spor otomobil performansını alıyorum.
Tabii. Tabii.
Ama hani düşündüğün zaman da abi haftalık bin lira M T V ödediğim bir seçenek var. İşte o nedenle diyorum abi hani espriyle karışık Tesla tapar oldum ben diyorum ama şöyle bir tarafta üç nokta dokuz milyona M T V'si haftalık bin lira olan bir otomobil var. Bir tarafta iki nokta üç milyona daha uygun M T V'li olan bir arkadaş var.
Tek motor long range orada adetli gelse belki talep görebilir bir noktadan sonra.
İşte o gelecek mi o belli değil.
İşte bir...
Yani öyle bir resmi açıklama bile yok. Şu an yok.
Şimdi abi ben sana bir soru soracağım ve direkt kamerayı sana aldım.
Tamam. Tamam.
Yıllardır Tesla kullanıyorsun.
Tamam.
Daha önce de ne bileyim B M W falan pek çok farklı arabaya bindin.
i X kullandık.
Her arabanın kendine göre bir tarzı, hissi, bir kokusu oluyor.
Doğru. Evet.
Ee, bunda ilk oturdun, kullandın.
Hı.
Yani şimdi hala A V M'den çıkamadık ama sonuçta bir kullanıyorsun. His farkı ne aldın abi? Ya da oldu mu?
Abi şöyle, test otomobili olduğu için biraz da böyle ilk otomobilde hani aldığımız otomobilleri teslim ederlerken çok güzel. Hele o B M W'nin bir teslimatı falan var, inanamazsın abi. Üstten böyle şeyler falan kaldırılıyor, örtüyor, kaldırılıyor. Ya orada e, acayip bir hissiyat var. Burada <laughs> yani ben Amerika'da yani beni görmediler bile. Yani telefonla adresi buldum. Adrese gittim. Dediler ki işte D'nin bilmem sıfır ikisinde senin aracın bekliyor. Gittim aldım. Geçtim içeriye dedim. Biri gelir herhalde ya. Bir hayırlı olsun falan. Yani bir iki insani teması oldu ama sıfır insan teması abi. Normalde sıfır. Beni alkışladılar falan orada. Garip bir şey oldu, böyle değişik bir şey. Orada unutamadığımız bir Tesla teslimatı yok. Ama şunu da hakkını vereyim abi. Tesla Türkiye Ülke Müdürü Kemal Bey. Abi adam benim plakamı kendisi taktı ya. Eğildi abi herif, kendi taktı ya. Yani şimdi hangi otomobil şirketinin Türkiye ülke müdürü gider elinde hani böyle tornavida falan yok ama yani sattığı adama dur plakanı ben takayım, dur sana bir kahve getireyim falan. Yani o olay beni biraz etkilemişti. Ee, Kemal Bey gerçi ayrıldı ama onlara da buradan böyle sevgilerimizi gönderelim. Şu anki kadro da abi kısıtlı bir kadro var. Abi herifler inanılmaz çalışıyor ya.
Yeni süper şarjlar bizim Samandıra çıkışına yapılıyor.
İnanılmaz çalışıyor. Olay şu abi. Ya bir Elon Musk çalışanıysan şöyle bir konu var, hani çok uzatmayayım, bunu da söyleyip kapatalım. Şunu söylüyorlar abi zaten işe girerken. Diyorlar ki sen dünyayı değiştiren bir teknoloji şirketinde çalışacaksın. Çok çalışacaksın. Gerçekten çok çalışacaksın. E, öyle aman aman da bir para verdiklerini ben düşünmüyorum. Ama çok çalışacaksın diyorlar. Ve bunu kabul ediyorsan gel. Tamam eyvallah, hani herkes o heyecanın bir parçası olmak için kabul ediyor ama günün sonunda adamlar abi bazen teslimata da yardımcı oluyorlar. Görevi değildir bence büyük bir ihtimal. Ben eminim otomobili temizlediklerini falan bile düşünüyorum yani abi onların. Yani ek birinden hizmet almaktansa hani reklam filmi çektiklerini hatırlıyorum. Prodüksiyon şirketi değiller. Kendileri çekiyorlar. Yani böyle biraz kısıtlı bir ekiple güzel iş yapıyorlar. Bu arada hiç şeyi bahsetmedik Tolga. En son o konuda takipçilerden yorum isteyelim, kapatalım. Arkadaşlar rakibi Togg var. Karşısında diğer otomobiller var. Alman otomobiller var. Çinli elektrikli otomobiller var. Yani şu aşamada sizin yorumlarınız gerçekten önemli. Bir uzun yol videosu çekeriz. Orada da sorularınızı yanıtlarız. Benim söyleyeceklerim bu kadardı.
Abi peki sen de şimdi Tesla Model X de vardı galiba. Y de var. Hepsini de kullandın. Malzeme hissi olarak hani ben sadece bir kokuda fark hissi gördüm. Bir de bazı hani kumaşa alışık değilmişiz, onu fark ettim.
Abi şöyle, Tesla'nın kendisi Model X hariç kendisi, çünkü Model X ve S artık bunlar lüks segment bana göre.
Evet.
Amerika'da Model X kullanıyoruz abi. Bana göre Model X dünyanın en iyi otomobili.
Çünkü iyi otomobilden ne beklersin? Şimdi ben de yazılım ön planda. Ama şimdi herkes için yazılım ön planda değil. Ben yani şuraya baktığım zaman aşık oluyorum abi. Şu olaylar baksana abi.
Tabii hiç gecikme olmamalı, real time.
Yani nüfus idaresi gibi abi şu anda herkese hakim.
Arabaların F otuz beşi.
Yani böyle bir şey olamaz ya. Hakikaten arabaların <laughs> o da iyiymiş abi.
F otuz beşi.
Şimdi ama herkes yazılıma bakmıyor Tolga. Adam diyor ki kardeşim benim için konfor önemli.
Tabii.
Benim için işte hacim önemli falan. Abi o zaman Model X'i yapıştıracaksın. Abi Model X inanılmaz. Ama genel olarak şunu söyleyeyim. Tesla'da böyle iç premium hissiyat öyle aman aman değil. Değil abi. Yazılım önemli. Bunu söyleyebilirim. Buradaki hissiyatım da şu. Evet, sana katılıyorum. Yani bir B M W teslim alırken de iki kere öyle bir imkanımız olmuştu. Ee, bir beş yirmi D, bir beş yirmi X-Drive, bir de i X'i oradan teslim almıştık abi. Toplamda üç olmuş. Yani orayla burası arasında tabii ki <laughs> bayağı fark var abi. Ama bakalım ya, yeni videoda cevaplarız. Çok teşekkür ederim Tolga katıldığın için bir pazar günü.
Ne demek.
Tekrar hoş geldin aramıza.
Hoş bulduk.
Dostlar şimdi yorumlarda sohbet edeceğiz. E, tur bu kadardı. <laughs> Biraz çarpışan arabaya binmiş gibi olduk abi yani. <laughs> Abi kolay gelsin. Takipçilerimiz burada sağ olsunlar. İyiyim abi sağ olun, siz nasılsınız? Var mı bir isteğiniz? Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim abi. Hayırlı işler, sağ olun. Buyurun. Sağ olsun dostlar. Sizlerden de yorum bekliyorum. Ne güzel böyle sözlü bitirmiş olduk. Enerji de olduk. Kendinize çok iyi bakın. Tolga tekrar hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ee, bakalım o test sürüşünüze ben yetişemeyeceğim ama bir sonrakinde yine beraber süreriz abi.
Yorumlarda buluşalım.
Rahmetli Berkin abi, sen, ben, bizim bir Bursa seyahatimiz vardı. O vlogu hatırlar mısın abi?
Hatırlarım İskender falan.
Abi evet ya.
Allah rahmet eylesin.
Eyvallah, amin. Dostlar görüşürüz.